Merhaba, Teknoloji Nöbeti Podcast'in yeni bölümüyle yine sizlerleyiz. Her bölümde olduğu gibi bu bölümde de Merve Demirdöven tarafından derlenen güncel teknoloji haberlerini sizlerle paylaşacağız. Gelin hemen içeriğimize geçelim. ChatGPT'yi geride bırakan Çin'in yapay zeka uygulaması DeepSeek hakkında neler biliniyor? Çin'in yapay zeka uygulaması DeepSeek, ChatGPT ve diğer rakiplerini geride bırakarak Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Çin'de Apple cihazlarında en çok indirilen ücretsiz uygulama oldu. Henüz günler önce piyasaya sürülen uygulamanın kısa sürede kazandığı bu büyük ün, ABD'nin yapay zeka endüstrisinde lider olduğu yönündeki yaygın inancın sarsılmasına yol açtı. DeepSeek'in açık kaynaklı modelinin 6 milyon dolardan daha az bir maliyetle geliştirildiği belirtiliyor. Bu sadece geçen yılki giderleri 5 milyar dolar olan ChatGPT gibi rakiplerinin harcadığı paraya kıyasla oldukça az. Şirketin bu denli küçük bir maliyet açıklaması bağımsız kaynaklarca doğrulanmış değil, ancak yarattığı titreşimler ABD'de büyük teknoloji firması piyasasını sarstı. DeepSeek'in hizmet vermeye başlamasının ardından şirket ürününün matematik ve kodlama gibi alanlarda ChatGPT üreticisi OpenAI'nin en son modelleriyle eşit performans gösterdiğini açıkladı. Teknoloji sayesinde 2030'da insanların sahip olabileceği süper güçler. Teknolojik yenilikler insan yeteneklerinde devrim yaratmaya devam ediyor ve bu yenilikler araçları fiziksel, zihinsel ve duyusal yeteneklerimizin doğal uzantıları haline getiriyor. 2030 yılına geldiğimizde yapay zeka, biyoteknoloji ve artırılmış gerçeklikteki ilerlemeler bize yakın zamana kadar yalnızca bilim kurguda gördüğümüz süper güçleri kazandırabilir. Örneğin hafif ve esnek dış iskelet teknolojisi insanların ağır nesneleri zahmetsizce kaldırmasını ve yorulmadan uzun mesafeler kat etmesini mümkün kılacak. Bunun yanı sıra sinir sistemi ile entegre olan biyonik protezler sadece hareket kabiliyetini kaybetmiş bireylere yeniden hareket yeteneği kazandırmakla kalmayacak, aynı zamanda bu yeteneği ortalama insan kapasitesinin ötesine taşıyarak fiziksel performansı önemli ölçüde artıracak. Artırılmış gerçeklik ve biyonik implantlar görme ve işitmeyi de devrim niteliğinde değiştirecek. Arttırılmış gerçeklik gözlükleri, kullanıcılara gerçek zamanlı bilgi sunarak çevreleriyle etkileşimlerini geliştirirken gelişmiş koklear implantlar ise gürültülü ortamlarda bile işitme yetisini artıracak. Bu teknolojiler duyusal algılarımızı daha keskin hale getirerek yaşam kalitesini önemli ölçüde iyileştirecek.
Beyin bilgisayar arayüzleri insan bilişsel kapasitesini geliştirmek için önemli bir adım olacak. Bu teknoloji bilgiyi anında depolama ve alma, karmaşık hesaplamaları hızla yapma ve fikirleri beyinler arasında doğrudan iletme imkanı sunarak konuşma veya yazma ihtiyacını ortadan kaldıracak. Nöroimplantlar ve kişiselleştirilmiş yapay zeka teknolojilerinin desteğiyle bilginin doğrudan beyne aktarılması ve yeni becerilerin rekor sürede öğrenilmesi mümkün olacak. Bu gelişme, beceri kazanmak için gereken süreyi önemli ölçüde kısaltarak eğitim süreçlerini daha verimli hale getirecek ve mesleki gelişimi daha erişilebilir kılacaktır. Böylece bireyler hızlı bir şekilde yeni yetkinlikler kazanarak kariyerlerinde daha hızlı bir ilerleme kaydedebilecekler. Duyusal teknolojideki ilerlemeler, manyetik alanlar veya radyasyon gibi insanın ulaşamayacağı uyaranları deneyimlememize olanak tanıyacak. Bu, çevreyle etkileşimimizi genişleterek dünyayı algılama biçimimizi değiştirecek. Buna ek olarak artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik, diğer insanların duygularını onların bakış açılarından hissetmenize olanak tanıyacak. Empati ve anlayışı geliştirecek ve bu da insani bağları güçlendirecektir. Bu noktada önemli bir not eklemek istiyoruz. İnsan yetilerini arttırmayı ve sınırları zorlamayı vaat eden bu yenilikler karşısında temkinli davranmak ve bu teknolojileri yalnızca hayat kalitesini yükseltmek amacıyla kullanmak gerekiyor. Aksi takdirde insan olarak herhangi bir değer taşımayan ve teknolojiler tarafından yönetilen robotlara dönüşme ihtimalimiz bulunuyor. Bu durum insan varoluşunun anlamsızlaşmasına yol açar ve insan olarak taşıdığımız misyonu ortadan kaldırır. Ha bir de empati becerisi teknoloji yardımıyla arttırılabileceğine göre görme engellilerle sözde empati kurma etkinlikleri düzenleyen ve insanların duyguları üzerinden milyarlarca lira para kazanan oluşumlara da gerek kalmayacak galiba. Ne diyelim? Bu da teknolojinin bir güzelliği olacak işte. Yargıda yapay zeka kullanımı yaygınlaştırılacak. Adalet Bakanlığı'nca 2025 ile 2029 yıllarını kapsayan 5 amaç, 45 hedef ve 264 faaliyetten oluşan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi ile yargı alanında önemli reformlara imza atılacak. Belgede yer alan kurumsal yapının güçlendirilmesi ve süreçlerin yeniden yapılandırılması amacı doğrultusunda adli süreçlerin makul sürede tamamlanmasına yönelik kurumsal tedbirler alınacak, uygulamalar geliştirilecek. Bu kapsamda yargı bilişim sistemi güncel teknolojiler doğrultusunda daha da güçlendirilecek. Yargılama faaliyetlerini destekleyici yapay zeka temelli öneri sistemleri geliştirilecek. Yapay zekanın belgelerin anlık analizinde, eksik bilgi ve belgelerin hızlı şekilde tamamlanmasında, bilirkişi raporlarının kontrolünde, yazışmaların otomatik takibinde ve kurumlar arası bilgi paylaşımında kullanılması sağlanacak.
Yargı Reformu Strateji Belgesi kapsamında makul sürede yargılanma hakkının ve adalete erişimin geliştirilmesi amacıyla dijital çözüm platformları, çevrim içi uyuşmazlık çözüm yöntemleri ve elektronik duruşma yöntemleri geliştirilecek. Yapılacak düzenlemelerle duruşmaların elektronik ortamda kayıt altına alınması sağlanacak. iOS 18.4'ün detayları belli oluyor. Daha akıllı Siri, yeni emojiler ve daha fazlası. Apple'ın iOS 18.4 sürümünü Nisan ayında kullanıma sunmayı planladığı konuşuluyor. Henüz beta süreci başlamamış olsa da bu güncelleme ile birlikte birçok dikkat çekici yeniliğin gelmesi bekleniyor. Siri için planlanan 3 büyük güncelleme ise bu sürümle kullanıcıların karşısına çıkabilir. Yeni özelliklerle Siri'nin daha akıllı hale geleceği belirtiliyor. Kişisel bağlam anlayışı, ekran üzerindeki içerikleri algılama yeteneği ve uygulamalarla doğrudan etkileşim kurma özelliği Siri'nin kullanıcı ihtiyaçlarına daha iyi yanıt vermesini sağlayacak. Bu yenilikler Siri'nin kullanıcılar için çok daha işlevsel bir yardımcı olmasının önünü açabilir. Ayrıca Apple Intelligence teknolojisi ile dil desteği de genişletiliyor. 2025 boyunca kademeli olarak sunulması planlanan dil desteğinin Nisan ayında yayınlanacak güncelleme ile birlikte önemli bir genişleme göstereceği belirtiliyor. Desteklenecek diller arasında Çince, Japonca, Korece, İtalyanca, Fransızca, Almanca, İspanyolca, Portekizce, Türkçe, Vietnamca ve İngilizcenin farklı bölgeler için varyasyonları yer alıyor. Bu yenilik Apple kullanıcılarının daha fazla dil seçeneğiyle cihazlarını daha rahat kullanmalarını sağlayacak. Apple'ın bahar aylarındaki güncellemelerinde yeni emoji setleri ekleme geleneği bu yılda devam edecek gibi görünüyor. Yeni emojiler arasında yorgun bir yüz ifadesi, parmak izi, yapraksız bir ağaç, kök sebze, bir arp ve sıçrama deseni gibi figürler bulunuyor. Bu yenilikler kullanıcıların kendilerini ifade ederken daha yaratıcı seçeneklere sahip olmasını mümkün kılacak. Tüm bu yenilikler iOS 18.4 güncellemesini hem performans hem de kullanıcı deneyimi açısından heyecan verici bir gelişme haline getiriyor. Apple'ın bu sürümle birlikte kullanıcılarına ne tür sürprizler sunacağını ise zaman gösterecek. Elon Musk, X çalışanlarına işler iyi gitmiyor mektubu gönderdi. Amerika'nın en önemli gazetelerinden The Wall Street Journal'da yayınlanan bir haber, Amerika gündemine adeta bomba gibi düştü. Haberde X'in patronu ve dünyanın en zengin insanı olan Elon Musk'ın çalışanlarına bir mektup göndererek şirketin mali durumunun iç açıcı olmadığını söylediği ve bazı bankaların X'i almak için kullandığı kredi borcunu satışa çıkarttığı yazıyordu. Çalışanlara kullanıcı sayımız sabit, gelirlerimiz etkileyici değil ve yapılan işin karşılığını pek alamıyoruz dedi.
X'in mali sorunlarından bazıları büyük müşterilerin gönderilerinin sakıncalı içeriğin yanında görünmesi nedeniyle reklam vermeyi bırakmasıyla başlayan reklam verenlerin göçünden kaynaklanıyor.